Bugün başarılı bir Nebim V3 projesi geçişi yaptığımız Romanya Kiğılı Mağazaları Ülke Müdürü Tayfur Aydın ile birlikteyiz. Kendisinden Nebim V3 ERP geçiş tecrübelerini dinleyeceğiz. Merhaba, hoş geldiniz Tayfur Bey. Görüşmeyeli umarım iyisinizdir.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizleri sormalı.
Çok iyiyiz, teşekkürler biz de. Firmanızdan kısaca bahseder misiniz rica etsem?
Tabii. Türkiye'de hazır giyim sektörünün oluşmasında ve gelişmesinde öncü rol üstlenen markalardan biri olan Kiğılı'nın kuruluş tarihi 1938'lere dayanıyor. 60'lı yıllarda Türkiye'de hazır giyim kavramı çok fazla oluşmadığından Kiğılı erkekler için kumaş satan bir mağaza olarak hizmet vermekteydi. 1965 yılında ilk gömlek üretimimizi gerçekleştirip ilk mağazamızı da Beyoğlu'nda 1969 yılında açarak hazır giyim sektöründeki yerimizi almış olduk. 1989 yılında Türkiye'nin ilk alışveriş merkezi olan Galeria'da açtığımız mağaza ile de organize perakende dünyasına ilk adımımızı attık. Şu anda Türkiye'de 67 ilde 225 mağaza, yurt dışında 40 ülkede 150'den fazla satış noktası ile hizmet veriyoruz.
Peki Nebim V3 ile Romanya'da hangi iş süreçlerinizi yönetiyorsunuz?
Nebim V3 ile satış, indirim kampanyaları, mal kabul, stok yönetimi, yurt dışı ithalat ihracat süreçleri ile gümrük maliyetlerinin ürünlere dağıtılması sonrası ofis bazlı SMM çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Evet. Peki proje geçişinde ne tür zorluklarla karşılaştınız? Bu zorlukları ne şekilde aştınız acaba?
Proje geçiş sırasında tabii yurt dışında bazı resmi prosedürler, devletin istediği yasal raporlar ve bunların entegrasyonları bizleri zorlayabiliyor, bizlere ciddi sıkıntılar çıkartabiliyor. Bunları uyarlamak gerçekten ciddi bir zaman ve çalışma gerektiriyor.
Evet.
Fakat biz Romanya'da Nebim ile yapmış olduğumuz çalışmada bu tür zorlukları yaşamadık. Çünkü Nebim tarafında hali hazırda kaydedici cihaz entegrasyonundan devletin istediği raporlara kadar birçok süreç zaten hali hazırda uyarlanmış vaziyetteydi. Bizim sadece bazı tanımlamalar yaparak sürece başlamamız gerekti.
Evet. Peki Nebim V3'ten sağladığınız en temel faydalar nelerdir düşündüğümüzde?
Nebim V3'ten sağladığımız temel faydalar satış, raporlama ve stok yönetimi gibi tüm bu iş süreçlerinin bir tek platformdan birbirine entegre bir şekilde yürütülebiliyor olması diyebilirim. Birçok dil desteğinin ve yabancı para birimiyle işlem yapılabiliyor olması, Romanya'daki mağazalarımızın Türkiye merkezden online olarak yönlendirilebiliyor, yönetilebiliyor olması buradaki bizim iş süreçlerimizi inanılmaz anlamda kolaylaştırıyor.
Tabii buradaki özellikle Türkiye'de açılan ürün kartlarını bir daha Romanya tarafında açmak zorunda kalmıyoruz.
Kesinlikle.
Özellikle tabii ki buradaki sevkiyatlar bir nolu, yani merkezdeki operasyondan size sevk olduğu zaman siz bir daha buradaki alış hareketlerine tekrar girmek zorunda kalmıyorsunuz. Sonuçta aslında yapı tamamen otomatik bir şekilde planlanabilir durumda anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Peki,
Türkiye'de işleyiş neyse, nasıl işliyorsa biz de burada aynı işleyişi sağlayabiliyoruz.
aynen. Peki bildiğim kadarıyla bizim Romanya'da bir çözüm ortağımız var. Square Mile, aynı zamanda VTM Group olarak da geçiyor kendileri. Kendilerinden ne gibi destekler alıyorsunuz Romanya'da?
Biz VTM Grup'tan muhasebe, HR desteği alıyoruz. Aynı zamanda şimdi bunun yanında da nebim desteği alıyoruz. Burada iş süreçlerimizin buradaki ülkeye, buradaki kanunlara, buradaki mevzuata uyarlanması konusunda VTM bize destek oluyor.
Peki, çok çok teşekkürler. Zaman ayırdığınız için, bu değerli bilgiler için de çok teşekkür ediyorum. Umarım en yakın zamanda tekrar görüşürüz. Çok sağ olun tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Beni dinlediğiniz için, bana bu fırsatı tanıdığınız için. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Sağ olun, çok sağ olun. Çok teşekkürler.
İyi günler.
İyi günler.